Selamünaleyküm. Chandigarh'la Serhend arasında Serhend'e bağlı olan bir bölge burası. Adı Bası Şerif. Neden buraya Bası Şerif demişler? Burada 11 tane peygamberin metfun olduğunu düşünüyorlar şu alanda. Şu gördüğünüz kabirlerin tamamı peygamberlere ait kabirler olduğu düşünülüyor. Şöyle gösterelim. Nitekim burası da burada 11 tane toplam peygamber kabri olduğu söyleniyor. Şu an bulunduğum alanda 9 tane peygamber kabri var. 2 tanesi de biraz daha ilerideymiş. Peki bunlar nasıl biliniyor? Bu Adem Aleyhisselam'la Nuh Aleyhisselam arasındaki zaman diliminde yaşadığı düşünülen peygamberler bunlar. Bunların adı, ailesi vesaire herhangi bir kaynakta geçmiyor. Buradaki arkadaşın anlattığı şeyleri söylüyorum. İnanışlarına göre burayı İmam-ı Rabbani kendisi bu kişilerin, bu peygamberlerin kabirlerini tespit etmiş. Yani keşif yoluyla onlara bu peygamberlerin ona bizim yerimizi işaret et, burayı bildir insanlara dediği rivayet ediliyor. İmam Rabbani de bu kişilerin kabirlerini, ailelerini, çocuklarını vesaire hepsini bildirmiş. O zamanın hükümdarına, idarecisine bildirmiş ve burayı, bu tepeyi, burası yüksekçe bir yer. Yani köyün kalan kısmına göre yüksek bir yer. Bu tepede tek tek işaret etmiş ve işaret ettiği yerleri bu şekilde kabir yapmışlar. Etrafını da böyle bir cami yapmışlar. Bu şekilde gelen Müslümanların birçoğu da burayı bilenler diyeyim en azından ziyaret ediyorlar. Bu peygamber kabirleri denilen yeri Bası Şerif buranın adı da. Serhend'e oldukça yakın bir bölge burası. Bu şekilde. Esselamu Aleyküm.